Evet arkadaşlar, çok güzel, muhteşem bir lezzetle sizin karşınızdayım. Şu şekilde yumuşacık, kaşık kaşık lezzet. Gerçekten de harika arkadaşlar. Hadi o zaman yapma aşamasına geçelim. Tenceremize elli gram tereyağımızı aldık arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce eriteceğiz. Tereyağımız iyice eridi. Şöyle bir su bardağı dolusu unumuzu koyuyorum. Bunu biraz kavuracağız arkadaşlar. Un kokusu çıkana kadar. Altı kısık ateşte şu anda. Kısık yanıyor. Evet, güzelce iyice kavrulmuş un kokusu gelene kadar kavurduk arkadaşlar. Şimdi bir litrelik sütümü içine aktarıyorum. Tam bir litre var burada. Bir taraftan da karıştıralım. Burada biraz topak topak oluyor diye endişe edebilirsiniz arkadaşlar. Ama hiç endişe etmenize gerek yok. Karıştıkça, karıştıkça, kaynamaya başladıkça o topakla, topaklanmalar açılacaktır. Şimdi bunu iyice karıştırana kadar, kaynayana kadar güzelce karıştıralım. Evet, şimdi kaynamaya yaklaştı tatlımız arkadaşlar. Bir su bardağı da şekerimizi, bir pakette vanilyamızı koyuyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz iyice kaynayana kadar. Evet, tatlımızın güzelce kıvamını alması için blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar. Daha çok güzel bir şekilde kıvam alacaktır. Evet, iyice blenderdan geçirdik. Şimdi ıslatmış olduğumuz tepsimize tatlımızı dökelim. Çok güzel kıvam oldu arkadaşlar gerçekten de.
Anne, mayama de elin Mısır'da oynayabilir miyim?
Efendim anneciğim. Soğuk anneciğim.
Ya, o, ya olsun anne lütfen. Evet lütfen.
Hayır dedim.
Ya lütfen lütfen. Lütfen anne. E, mayomu giyeyim. E, eli yıkamaya gideyim.
Şimdi bunu güzelce şöyle düzleyelim arkadaşlar. Şimdi bu soğuyana kadar da üzerinin kakaolu pudingini yapalım. Tenceremize kakaolu pudingimizi döküyoruz. Üzerine de soğuk sütümüzü koyuyoruz.
Ya.
üç buçuk su bardağı sütümüzü koyduk. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Evet, pudingimiz pişti, göz göz oldu. Şimdi bunu kazandibi tatlımızın üzerine dökelim. Pardon, tavuk göğsümüzün üzerine dökelim arkadaşlar.
Onun mu yok?
Evet, şimdi tatlımızın üzerine güzelce dökelim. Her tarafına gelecek şekilde yayalım. Şimdi bunu iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Şimdi tatlımızın ilk sıcaklığı geçti. Hemen şöyle Hindistan ceviziyle güzelce süsleyelim. Dilimlerin ortasına gelecek şekilde. Evet, tatlımız bu kadardı arkadaşlar. Şu şekilde. Görüntüsü kadar da lezzeti çok güzel gerçekten de yumuşacık bir kıvamı var. Evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.